Evet, merhaba arkadaşlar. Çizgili Günlük programının ikincisiyle birlikteyiz. Canlı yayın yaparken internetle ilgili bazı sıkıntılar çekiyoruz. Ama sayfayı yenilerseniz bu sıkıntıları daha aza indirmeye çalışacağız. Şimdi geçen hafta bir form çalışması yapmıştık. Onu hatırlatma amaçlı gösterelim. Böyle bir ahşap figürün kendisini çizmiştik ve tarama yöntemiyle de gölgelendirmiştik. Bugün bu tarama yöntemiyle ilgili biraz daha detay vermek istiyorum aslında. Yine bir obje üzerine çalışacağız. Objemizde daha önce karşılaşmış olabileceğinizi düşündüğüm böyle bir görünüm. Ben o yüzden baş kısmını biraz daha büyük çizeceğim. Şöyle yapalım. Hatırlatma yapayım. Dediğim gibi internet kaynaklı yavaşlamalar olabiliyor. Sayfayı yenilerseniz biraz daha iyi bir izleme mümkün olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi yavaştan formu çizmekle başlayacağım. Şimdi bu silindir şeklinde bir obje. O yüzden daha önce gösterdiğim gibi, bir önceki programda gösterdiğim gibi kaba bir taslak çiziyorum ve oturtmaya çalışıyorum defterime. Biraz daha rahat görüyorsunuzdur diye düşünüyorum böyle. Şimdi bir başlığı var oval şeklinde. Kendisi var. Bunu biraz sağa doğru çiziyorum kağıdıma. Çünkü kulbu da var. Kulpunu da sığdırmak istiyorum. Kulpu da hemen hemen şöyle bir formda. Şu başlığı biraz daha büyük silindirin kendisinden. Geçen hafta farklı kalemler göstermiştim. İstediğiniz kalemle deneyebilirsiniz. Önemli olan burada malzemeleri nasıl kullandığınız aslında. Bir ağzı var. Hafif dışarı ve aşağı doğru, hatta şöyle. Bu arkada kalan parçalara göre biraz daha yuvarlığa yakın olur aslında. Pardon, tam tersi. Altta kalan yeri daha yuvarlığa yakın olur. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. O parçanın derinliği kendi içerisinde baktığınız açıya göre perspektifini de bozuyor. Ve arka arkaya dizilen yuvarlaklar aslında farklı görünüyor bize. Şimdi şu metal parçası, bu çubuğun devamını aslında siz şurada çizeceksiniz. Ben çubuğu biraz daha küçülterek çizdim. Çünkü baktığım yerden daha yani ilk parça daha büyük, sonrası giderek daralıyor bu çubuk. Bu çubuğu şöyle Bu tekniği yaparken, daha doğrusu elinizde kullanma şeklinizi göstermem gerekirse, bileğinizi mümkün olduğu kadar sabit tutup hareketinizi bilek üzerinden, yani bileğinizin çevresinde yapmanız sizin için daha iyi olur. Mümkün olduğu kadar parmaklarınızla ve kalemi tuttuğunuz parmaklarınızla özellikle bu şekilde yaparsanız, hatta ben bileğimi de çok kıpırdatmamaya çalışıyorum. Çünkü düz çizgi çekebilmek ve çektiğiniz çizgilerin birbirine paralel olmasını sağlayabilmek için bu tarz yöntemler kullanıyoruz. Size de tavsiye ederim. Evet, ben kabasını oluşturdum. Şimdi bu kalemlerimizle üzerinden geçip taramaya başlayacağım. Bu kalemlerimiz neler? Farklı olur. Mesela burada ben parçalı yaptığım için biraz yamuldu. Onu sonrasında şöyle bir şekilde düzeltiyorum. İşte çizim hileleri. Bunun da belli bir kalınlığını görüyorum ben bu baktığım yerden. Aslında onu da gölgeyle daha sonrasından toparlayacağım. Şimdilik sadece bastığı yerdeki gölge olarak düşünebilirsiniz o karalamayı. Karalama yaparken de ya da bir şeyin üzerinden çizerken de düzgün yapmaya çalışın ki sonrasında sıkıntı olmasın. Burası bayağı yamuk oldu. Nasıl düzeltebilirim diye bakıyorum. Biraz daha şöyle içine geçmem lazım. Tamam, buraya sonradan döneriz. İçindeki başka başka detayları yapıyorum aslında. Şuradaki metal parçayı yapıyorum. İçinde gördüğüm metal parçayı. Bunun da bir kalınlığı var, onu görüyorum. Çizim yaparken eğer başlangıç seviyesindeyseniz, yeni yeni alıştırmalar yapıyorsanız sürekli kendinize soru sorabilirsiniz. Şu anda hangi parçayı çiziyorum gibi. Mesela şimdi şu parçaları, çok fazla tel var ama bunların detayına çok girmeyeceğim. Dönen bir hareket yapıyor. Aslında şöyle. Bu kadar şu anda detayına girmiyorum. Sadece bu formu vermem şimdilik yeterli olacaktır. Siz tabii bunu daha detaylı çizebilirsiniz. Hatta daha detaylı çizerseniz daha da güzel olur. Ben şu anda biraz daha o formu vermek adına biraz dağınık çizdim. Ve ben bunları şu an aslında camın içinden, pardon, camın dışından gördüğüm için o kadar da bastırmıyorum. Tekrar yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar gözden geçiriyorum. Eksik bıraktığım yer var mı acaba diye. Bu arada canlı yayını da kontrol ediyorum. Bir sıkıntı oluyor mu diye. Evet, şimdi genel olarak formumu oluşturdum. Ve taramaya başlamadan önce üstündeki Kurşun kalemi siliyorum. Bugün fırçamı getirmeyi unutmuşum. Teknik sıkıntılarla uğraşmaktan bazen böyle şey hafif oluyor. Şöyle yapayım. Tekrar siyah kısma geliyorum. Bu daha koyu. Dikkat ettiyseniz açık olan kısımları, parlak olan kısımları daha çok beyaz yapıyorum. Diğer kısımları daha çok siyah yapıyorum. Şimdi bunun gölgesi de var burada. Bu tarafına gölge düşüyor aslında. Bu taramaları biraz daha oval yapabilirsiniz bazı yerlerde. Bu da farklı bir hava katar. Buranın gölge olduğunu unutmamak için çapraz tarama yapıyorum. Şöyle göstereyim. Gölgesinin düştüğünü ve bazı yerlerde belki de karalama gibi yapabiliyorlar. Şurada böyle ince bir boşluk bırakacağım. Çünkü buradaki kalınlığı vurgulamak istiyorum. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Yine siyah kısımlardan gidiyorum. Burada böyle dönüyor. Burada şöyle. Burası düz olduğu için böyle bir tarama yöntemini tercih ediyorum. Şurası da içine doğru. O yüzden şuradaki kalınlığını vererek içini daha da siyah yapıyorum. Çünkü tamamen bir gölge aslında orada bir delik var. Gösterebildiysem eğer size de. Evet.
Şöyle göstereyim. Ve bu taramayı burada şu kısmın taramasını bitiriyorum. Şurada çapraz taramalara geçiyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü siyahlığını belli etmek için buna ihtiyaç duyuyorum. Diğer türlü çok da koyu olmuyor taramanın kendisi. İstediğiniz kadar üst üste tarama yapabilirsiniz. Ne kadar üst üste tarama yaparsanız o kadar siyah görünecektir. Bazen elimle kapatıyorum fark etmeden. Şu anda o kısmını bitirmiş oldum. Şimdi burası daha düz. O yüzden aynı yönde taramalar yapıyorum. Neresi açık, neresi koyu sürekli bakarak kontrol ediyorum. Üzerinden tekrar geçeceğim. Geçmeden önce şurayı da en azından nasıl bir şekli olduğunu ve rengi olduğunu belli ediyorum. Şunda bir kalınlığı var aslında. Aslında şu kalınlık burada da devam ediyor. Şurada da şöyle çiziyorum. Şimdi daha da koyultuyorum. Dediğim gibi üzerine farklı açılarla taramaya devam edebilirsiniz. Şuradan burası aşağıda olduğu için aslında üst oval tarıyorum. Onu da ayrıca göstermeyi planlıyorum. Kumaş kırışıklık çizimlerini. Onlar da aslında benzer tekniklerle yapıyoruz. Bambaşka şeyler yapmayacağız ama biraz daha yaptığımız şeyleri düşünerek, farkında olarak ve sürekli kendimize hatırlatarak çiziyoruz. Şu an ne görüyorum? Bunun koyuluğu neresinde ya da gölgesi, açıklığı neresinde gibi sorular soruyoruz kendimize sürekli. Evet. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz yayının. Burası daha açık tabii. O yüzden mümkün olduğu kadar az gölge atıyorum buraya.
Burada da benzer şekilde çok koyu yapmadan evinizde ne objesi varsa kullanabilirsiniz aslında. Koyuluk, açıklık değerlerine baktık. Şimdi bu cam içinde son bir şey yapmak istiyorum. Cam bildiğiniz gibi, en azından burada gördüğünüz cam şeffaf kullanılan camı ve şöyle aslında şunun üzerinden gitmemem lazımdı. Onu atladım. Bu camı farklı şekillerde görebilirsiniz. Üzerinde ışık oyunları çok olur camın. O yüzden sadece cam çizeceğimiz bir programda yapmayı planlıyoruz. O ayrı bir konu olacak. Ama siz de eğer cam olduğunu belli etmek istiyorsanız dediğim gibi kalınlık vererek, hafif ışık atarak yapabilirsiniz. Ama zaten burada içine yaptığınız ve dışına yaptığınız her şey onun bir kalınlığının olduğunu gösteriyor. Şöyle aralarda da farklı şeyler yapabilirsiniz. Hatta